Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle P U B G'de M dört A bir, tava ve kask nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar M dört A bir deseni efsane bir şey. Onu size göstereceğim. Ve şimdi videomuzu başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle Google'ye giriyoruz. Arkadaşlar Google'de P U B G Mobile'in kendi Midas Buy sitesine giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz mü Midas Buy. Giriyoruz. Hemen girelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi etkinlikler var yukarıda. Yukarıda bu etkinliğe basıyoruz. Arkadaşlar şimdi burada M dört A bir, sonra tava, paraşüt ve vektör, e, desenleri var. Şimdi bu desenleri bedavaya nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi en alta gidiyoruz. En altta gördüğünüz gibi burada alan kişiler var. Şimdi katılımcı haritası burada. Arkadaşlar şimdi bu kazananlara on kere basın. on kere. on kere ben bastım. Şimdi burada arkadaşlar on bilet ve bir bilet var. Siz on bilete basmayın. on bilet olmaz. bir bilet. bir bilete bastık bir kere. Diyor ki ipucu diyor. İpucuyu geçiyoruz. Bir bilet deyince geçiyoruz. Sonra burada ödüllerim kısmı var. üç tane şey. U C, kasa ve bir tane mektup var. O mektupta bir kere basın mektuba. Bastık. Kasaya da bir kere basın. U C'ye de bir tane basın. Şimdi Midas Buy'un ana sayfasına gideceğiz. Buradan arkadaşlar çıkıyoruz. Bir daha Midas Buy'a giriyoruz. Bir daha Midas Buy'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, siz de arkadaşlar bir daha Midas Buy'a girin. Arkadaşlar sonra istediğiniz söz. Şuradan app'ine gidiyorsunuz. Evet. Arkadaşlar app'ini I D'nizi yazın. I D'nizi yazdınız mı? Buraya e, Bütün desenler. Arkadaşlar buraya bütün desenler yazın. beş kere basın. İlk başta olmuyorsa basın. Olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir tane daha. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen P U B G Mobile'e girelim. Arkadaşlar ben aldığım için şu an gelmez. Ama bir dakika içinde teslim oluyor. Çünkü P U B G Mobile'in kendi sitesi olduğu için hemen veriyor onları. Bütün desenleri. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bye.